Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda yerli tohumlardan tamamen organik olarak yetiştirdiğimiz patateslerin beşinci aşaması olan patatesliğin çapalanması işlemini sizlerle paylaşıyoruz. Bu videomuzda yerli tohumlardan organik olarak yetiştirdiğimiz patatesliğimizin çapalanma işlemini sizlerle paylaşıyoruz. Bu işlem sırasında patatesliğimizin içerisindeki otların temizlenmesini de gerçekleştiriyoruz. Patatesliğimizin içerisindeki otların temizlenmesiyle patatesimizin alacağı besin ve mineral miktarını arttırmış oluyoruz. Kazma ile çapalamayı gerçekleştirirken patateslerimize ve patatesliğimizin içerisindeki yeşil soğan, ıspanak, maydanoz, dereotu gibi sebzelerimize de zarar vermemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Patatesliğin çapalanması ile patatesliğimizin verimini arttırmayı hedeflemekteyiz. Çünkü patateslik içerisindeki yabancı otlar patatesimizin alacağı besin ve minerallere ortak olduğundan dolayı bunların temizlenmesi patates verimini yüzde yüz arttıracaktır. Yerli tohumlardan tamamen organik olarak yetiştirdiğimiz patatesliğimizde verimi arttırmadaki ikinci aşama olan patatesliğin çapalanmasını sizlerle paylaşıyoruz. Patateslik verimini arttırmadaki ilk aşama ise patatesliğin organik gübreler ile gübrelenmesidir. Bu videomuza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki aşama ise patatesliğimizin ocaklarını kazıyarak doldurulması işlemini sizlerle paylaşacağız. Bu işlem ile patateslerimizin güneşten alacağı zararı engelleyerek patates verimini arttırmayı hedefliyoruz. Son olarak ise patatesliğin iklim şartlarına göre ihtiyaç duydukça sulanması da patates verimini büyük oranda etkilemektedir. Sizler de verimli patates elde etmek için patatesliğinizin gübrelenmesine, çapalanmasına ve kazınmasına özen göstermeniz gerekir. Patatesliğin çapalanmasını işlemini yağmurlu havalardan sonra veyahut sabah erken saatlerde gerçekleştirmemiz çapa işleminin daha kolay ve daha rahat olmasına imkan sağlayacaktır.